Burada Garen'i kestik. Evet, Garen'i kestik. Güzel. Tamam. Ay başta bir dövelim Garen'i. Şöyle bir düz vuruş daha. Hop şöyle öldü. Tamam, öldürdüm Garen'i bir daha. Güzel. Abi Garen ne yapıyor? Bu Garen öldü ki. Hop şöyle bir de W. Hop şöyle minyonlarla beraber Garen'i de keselim. Güzel. Yani Garen direkt. Hop şöyle 4-5 stack yaptı. Garen öldü bu arada arkadaşlar. Hop şöyle güzel. Herkese selam. Bugün yepyeni League of Legends videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün top lane'de Darius oynuyorum. Karşımda Garen var. Umarım keyifli bir maç geçirebiliriz. Başta OBS kayıt almamış. O yüzden şimdiden tekrardan başlıyoruz. Kusura bakmayın bunun için. Başta zaten bir Warwick şey yaptı. Onu öldük. Onun haricinde bir sıkıntı yok oyunda. Umarım burada Garen'i kestik. Evet, Garen'i kestik. Güzel. Tamam. Ay başta video OBS kayıt almamış. Bir Warwick'e öldüm. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Umarım keyifli bir maç geçirebiliriz. Başta şunu anlatayım. Videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi ve aşağıdan abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Şu an videolarımızı izleyen arkadaşlarımızın %95'lik bir kısmı sanırım kanalımıza abone değil. Oranımız çok düşük. Bunu arttırabilirsek bir dakikanızı ayırırsanız çok sevinirim gerçekten. Şimdiden teşekkür ederim. Umarım keyifli bir maç geçirebiliriz. Neden Darius diye soracak olursanız main'im Garen benim biliyorsunuz. Adam Garen aldı. Ben de Darius'u alıp pişman ettiğim videosu gibi bir şey yapmak istedim açıkçası. O yüzden Darius. Evet, Garen 4 level geldi buraya. Şöyle bir dövelim Garen'i. Şöyle bir düz vuruş daha. Hop şöyle öldü. Tamam, öldürdüm Garen'i bir daha. Güzel. <laughs> Garen'i ikinciye kestik. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Umarım dediğim gibi keyifli maç geçirebiliriz. Ben size şu lane'i pushlayayım, base alacağım. Gene güzel keyifli zamanlarda anlatırım. Şimdiden teşekkür ederim vaktini ayıran herkese. Ne bu Garen ne yapıyor? Bu Garen öldü ki. Hop şöyle bir de W. Hop şöyle minyonlarla beraber Garen'i de keselim. Güzel. Main'imi çekti, pişman ettim. Haydi, haydi Irelia. Ulan Irelia, ulan Irelia. Aha, böldük ya. Aferin bebeğim. Çok iyi be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yani Garen direkt. Hop şöyle 4-5 stack yaptı. Garen öldü bu arada arkadaşlar. Hop şöyle güzel. Çok iyi bu oğlum. Çok iyi. Biz buradan Mel'i kestik bu arada. Ben flashlayacağım. Evet. Burada. Flash'ı atmamın sebebi Mel'in şeyi vardı. Shutdown. O yüzden attım arkadaşlar. Burada güzelce shutdown'u da aldık. Şimdi buradan Drake'e yürümem gerekiyor. Korkma, wave'ini almayacağız kardeş. Burada Drake'teler. Yardım lazım buraya. Aha da bildiğim gibi.
Hop şöyle. Hop sen de gel. Hop şöyle. Ama onu keserler zaten. Güzel. Burada Drake'i de aldırdık takımımıza. Çok iyi. Ne yapıyorsun Caitlyn? Ne yapıyorsun Caitlyn? Yakalar mıyız? Botu. Ha, bizden hızlı. Tamam, yakalayamazmışız. Burada hemen biz dönelim. 2 kaç 3K paramız birikti. Hemen base atalım artık burada. Hop şöyle güzel. Karşı kuleyi de aldık. Tamam, bunu ulti koyduk. Caitlyn gel gel Caitlyn gel. Hocam 399'da koşuyor biz. 85. Hop. Ha, aim yapmış. Tamam. Hop Meli çektim. Meli çektim. Meli çektim. Vur şuna vur şuna vur şuna. Aa, çıkarttım. Çık çık çık. Geç çık. Vur şu adamı, vur şu adamı. Tamam, bunu da kestik. Aferin Lucian. Al bebeğim, sen onu al. Aha, ne yapıyor bu? Oo, hareket hızı kazanman çok saçma değil mi sence de karakter? Buradayım, ormandayım. Tamam, bunu da kestik. Ya sen Mel Mel, ben sana çok sinir oldum Mel. Ya bu şart ne kadar gerizekalıymış ya. Gel şu. Lan! Bebeğim bota sol tıkla. Bota sol tıkla. Hop Warwick'i şöyle çektim. Gel Warwick gel. Fightlayalım gel. Ya in ya. Ha? Aha. Pyke ne yapıyor lan burada? Tamam, Pyke'ı bizim takım kesti. Güzel. Aha Warwick. Aha Warwick. Caitlyn de burada. Hop şöyle şöyle can çektim. Güzel. Güzel çıktık buradan. Hop şöyle Mel'i çektim. Hop şöyle Mel'e ulti koydum. Güzel. Burada bunu da kestik. Triple kill aldık. Çok iyi. Aa, FF verdiler. Çok iyi ya. <laughs> FF verdiler. Buraya kadar vaktini ayırıp izleyen herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Hasar tablosunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, hasar tablosunda gördüğünüz gibi 19K damage ile most damage bizde 19.627 ile. Bu arada Garen'i AFK bıraktırdık. Ben onu söylemeyi unuttum da bu adam AFK kaldı. Bu şey yaptık. O kadar kestik adam üst üste. Neyse. Buraya kadar vaktini ayırıp izleyen herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok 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 sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. <laughs> Bay bay.